Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumları destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en azından e, yorum yapamasa bile emoji bırakan bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi neler hissediyor? Evet, dikkatinizi çekmek için yanıp tutuşuyor bu kişi arkadaşlar. Bu kişinin bütün odak e, noktası sizsiniz. Bütün odağı sizin üzerinizde. Ama aynı zamanda kendisi de sizin dikkatinizi çekebilmek istiyor. Şimdi dikkatinizi çekmekten kastım, eğer arasında diyaloğu olan kişilerseniz, zaten bir ilişkiniz varsa daha da fazla ilgi görme, buna daha da fazla ihtiyaç duyma, bununla ilgili bir, bir şekilde tatmin yaşayamama durumu içerisinde olabileceği gibi, hiç daha zaten ilişkiniz başlamadıysa da onu fark etmeniz, sizin de ona karşı duygularınızın olmasıyla ilgili beklentiler içerisinde olabilir bu kişi. Çünkü bu kişi sizi beğeniyor. Çünkü bu kişinin gözü kulağı sizin üstünüzde. Aynı durumla ilgili kendisi de bir arayış içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Ve sanki sessizden sessizden, yani diyaloğunuz olsa bile tam anlamıyla size gerçek duygularını söylemiyor ve bununla ilgili iç, içsel beklentilerini kendisine saklıyor olabilmekle birlikte e, hiç diyaloğunuz yoksa da zaten bu kişi aranızda telepatik bir bağ hissediyor. Bu kişi aranızda derin bir bağ hissediyor arkadaşlar ve sizinle içten içe başarıya ulaşmakla ilgili, anlatabiliyor muyum? Çok büyük beklentiler içerisinde olan bir hali var gibi gözüküyor. Hemen yardımcılara bakalım.
Endişeli. Ya onu istemiyorsanız, ya duygularının karşılığı yoksa, dedim ya az önce, doymak bilmiyor. Veya ama bugün ona az ilgi gösterdiniz mesela ee, gibi burada bir yetersizlik duygusu ya da işte yeteri kadar istendiğini alamama gibi bir duygu içerisinde ya da zaman zaman bu konuyla ilgili paniğe kapılmak gibi bir durum içerisinde olabilir gibi gözüküyor bu kişi. Diğer yardımcıya bakalım. Ay, destenin tanıtım kartı araya karışmış. Evet, bakın. Bütün odağı sizsiniz arkadaşlar. Bütün e, gözü, kulağı bu kişinin sizin üstünüzde ve gerçekten yoğun duyguları var gibi gözüküyor. Ama dedim ya, aynı şekilde siz de tamamen ondan mı ibaretsiniz? Onunla ilgili bir güvensizlik e, duygusu zaman zaman en azından yaşıyor, hissediyor olabilir gibi. Çok derin bir ruh eşi bağlantısı, geçmişiniz varsa zaten çok büyük bir özlem, yaptığı hatalarla ilgili belki pişmanlıklar, geçmişi tekrar böyle bir sürekli kafasından geçirmesi, sürekli bu kişi sizi düşünüyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Aklında, fikrinde siz var gibisiniz. İsterseniz bu üç günlük tanışıklığın bir bakışın anısı olsun, isterseniz maziniz olsun. Derin bir bağ hissediyor bu kişi ve aklında dediğim gibi sürekli siz varsınız. İki altı yan yana geldi bu arada. Altı sayısı önemli. Tılsım Kralı. Sanki sizinle bir düzene geçmekle ilgili. Bakışıyorsanız ilişkiye başlamaktır, küsseniz barışmaktır, belki kimileriniz için e, e, ilişkiyi ilerletmektir. Buna dair sürekli kafasından düşünceler geçiyor. Ee, tekrar belki de kiminiz için irtibat kurmaktır, bağ kurmaktır eğer bir ayrılık varsa. Buna dair e, sürekli kafası bu şekilde çalışıyor gibi.
Bakın, bir sürpriz mi yapsam? Çıksam da onun duygularımı söylesem mi ya? Şaşırtsam mı onu? Anlatabiliyor muyum? Ya da birden arasam mı? İşte mesaj çek, çekeyim mi? Sanki bir sürpriz yapmak, karşınıza çıkmak ve bu çocuğun bu kıza, kıza uzattığı, işte o çiçeği uzatır gibi arkadaşlar, sağlam temelli bir şeylere geçiş yapmakla ilgili, karşınıza çıkmakla ilgili sürekli düşünceler geçiyor kafasından. Fakat burada belki de depresyona birazcık da bu sebep oluyor. Tırnak içerisinde depresyona. Öz sevgi durumunu muhafaza ederek, yani işte buradan neyi anlıyoruz arkadaşlar? İmajı, görüntüsü, egosu. Yani hem e, tabiri caizse yiğitliğe zarar vermek istemiyorum, öyle söyleyeyim. Ama bir yandan da onu sürprizle, sürpriz yaparak ona gitmek istiyorum. Bu iki düşünce kafasında gidip geliyor gibi gözüküyor bu kişinin arkadaşlar. Bir tarafta ama uçta bir tarafta siz ve size karşı hissettiği ruh eşi bağlantısı, diğer uçta öz sevgi kartı. İşte gururunu düşünmek, egosunu düşünmek, imajını düşünmek, hata yapmamak ya da yanlış yapmamak gibi bir enerji gidip geliyor gibi gözüküyor zihninde. Ve şu anda ne yapıyor derseniz tılsım dokuzlusu kartıyla beraber e, bireyci takılan, bireysel takılan, yani buradan anlayacağımız ilişkiyle ilgili şu an için at, adım atmayan ya da en azından tam anlamıyla adım atmayan, belki bu süreçte iş, para, eğitim, kariyeri de e, bir şekilde ağırlık vermeye çalışan, oraları da e, halletmeye çalışan, onlarla ilgili hedeflerine yönelen bir hali var gibi gözüküyor. Bakar mısınız? Ve kupa altılısının çaprazında geldi. Bu kişi size çok derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor arkadaşlar. Şu an için ne yapıyor diye soracak olursanız çok derin bir bağ. Özlem, hasret, tutku, aşk, sevgi, aklınıza ne gelecekse bütün bunları hisseden, fakat bunlarla ilgili adım atmaktan ziyade bunları kendi köşesinde yaşayan, kendi içinde yaşayan, işte özgür, bireysel bir şekilde takılan bir tavrı var gibi gözüküyor. Ama içinde çok yoğun duygular. Bakın iki tane ruh eşi bağlantısı. Kupa altılısı ve kupa ikilisi birbirinin çaprazında. İki kupa kartımız ve iki tane tılsım kartımız da birbirinin çaprazında. Şu an, şu anda ayaklarını yere sağlam bastığını düşündüğü şekilde hareket ediyor.
Bir müca- içsel mücadelesi var sanki. <clears throat> Affedersiniz. Kendi içinde. İşte bir tarafta bakın öz sevgi, bireycilik, bir tarafta iki tane çok ağır bir şekilde gelen ruh eşi bağlantısı. Aklının fikrinin sürekli sizde olması. Ve içsel bir mücadeleyle bu duygulara karşı şu anda kapınızı çalmamak için bir mücadele veriyor gibi gözüküyor. Ha, diyaloğu olan kişilersiniz ve gerçekten aranıza, ikinizin arasında da bizzat böyle bir gerginlik vesaire girdiyse de oradaki tavrını da hala sürdürüyor olabilir bu kişi duygularına rağmen. Evet bakın. Evet dememek için. Evet ona duygularım var. Evet çok derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyorum. Evet ya ben de seni istiyorum. Evet özür dilerim. Evet sana geldim dememek için bir mücadele içerisinde arkadaşlar. Ama duyguları evet. Duygulardan yana hiçbir sıkıntı yok. Ha, size bakınca da güç kartı ile birlikte bir ego, kendini dizginleyen, kendini geri tutan ya da hiç ilişkiniz daha başlamadıysa duygularınız olup olmadığından kimileri, yani kimileri hissediyordur ama emin olamıyordur. Kimileri tamamen hiçbir şeyi hissetmiyordur. Yani ona karşı bir şeyiniz var mı yok mu şeklinde. Arada telepatik bir bağ hissediyor ama bundan bir türlü emin olamıyor. Çünkü ona karşı ya havalı davrandığınızı düşünüyor. Geçmişiniz yoksa, daha hiç başlamadıysa, ee, ya da geçmişiniz varsa da hani ona egolu yaklaştığınızı, bir şekilde yani duygularınızı göstermediğinizi varsa da ya da kimilerinizin var mı yok mu tam olarak anlayamadığı bir şekilde havalı ve biraz kendini beğenmiş belki de yaklaştığınızı düşünenler olabilir. Evet. Ona göre bakın tılsım kraliçesiyle çok sağlamcı bir yaklaşımınız var. Ee, işte ben adım atmam, o bana gelsin. Tamam mı? Ya da kendini gel, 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 gayet kendine güvenen, işte potansiyeli yüksek, işte aklı başında birisiniz ve ondan uzak duruyorsunuz hiç başlamadıysa da. Böyle bir işte kendine yeten, anlatabiliyor muyum? Gururlu, egolu, uzak bir enerji görüyor size baktığında. Sevgisini onunla paylaşmayan, şefkatini onunla paylaşmayan bir durum görüyor.
Kendi mutluluğunuzu çünkü arkadaşlar. Bakın mutluluğu sizde görüyor bu kişi ama siz kendi tırnak içerisinde huzurunuzu kaçırmamak adına bir şekilde bu kişiye karşı şu an için uzak duruyorsunuz gibi bir gözlemi var. Ya da zaten hayatınızda mutlusunuz, daha hiç ilişkiniz başlamadı, sizi tanımıyorsa. Hani ona zaten ihtiyaç duymayan birisiniz. Ama o size baktıkça mutluluğu sizde görüyor. Ama o mutluluk için onunla bir paylaşımda olmadığınızı düşünüyor arkadaşlar. Hatta zaman zaman bunu bir taktik oyununa çevirdiğinizi düşünüyor olabilir. Yani sanki istiyor ama istemem yan cebime koy. Ya da aslında onu, beni affetmek istiyor ama e, biraz daha taktik yapmak istiyor gibi bir gözlemi olabilir sizinle ilgili. Ya da işte flörtöz davranıyorsunuz ama tam olarak gösterdi, duygularınızı tam olarak gösterip adım atmıyorsunuz gibi. Bakın aslında bu kişi şu an için duygusal anlamda acı çekiyor arkadaşlar. Geçmişiniz varsa ve sizi kırdıysa aslında bütün bu acıların, şu anda kendinin yaşadığı acıların, işin içinden çıkamama durumunun, sizden yeteri kadar enerji alamamasının sebep olduğu o kılıç onlusunun hepsinin aslında bir şefkat enerjisiyle ortadan aslında kalkmasını istiyor arkadaşlar. Ama şu an için bu duyguları sanki içinde tutuyor, içinde yaşıyor gibi, muhafaza ediyor gibi gözüküyor. Bakın çok büyük bir tutku, çok büyük bir arzu, çekim gücü, bağ ve bunların işte bütün bu duygularının, bütün hepsinin eşliğinde aslında yaraların sarılmasını bekleme ve isteme durumu var bu kişide. Paylaşımda olmak istiyor bu kişi sizinle. Burada kimileri siz, sosyal medyadan tanışanlarınız olabilir ya da sosyal medyadan arada bir arkadaşlık bağı olanlarınız olabilir ya da genel itibariyle arkadaşlar bu kişi şu an için sizi sosyal medyanızı sürekli kurcalıyor gibi bakmaya çalışıyor. Sürekli giriyordur. Hesabınız gizliyse acaba bugün açtım diye bakıyordur. Resimlerinize bakıp bakıp bir hasret, özlem gideriyordur. Anlatabiliyor muyum? Bir hayranlıkla bakıyordur. Ee, işte ya da bir dolaylı yollardan resminizi beğeniyordur, bir tepki bekliyordur gibi düşünebilirsiniz. Dolaylı yollardan belki işte sosyal medya aracılığıyla Bir şekilde bir e, şu an için bağı en azından bu aşamada tutmak istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. En azından oradan yürümek, oradan tatmin etmek, en azından onu oradan sizinle ilgili merakını gidermek. Ya da aslında sadece sosyal medya ilişkisi varsa aranızda, sadece oradan tanışıyorsanız, yazışıyorsanız aslında bu artık o, o kişiye yetmiyor. Bakın küsseniz, kırgınsanız ya da daha hiç ilişkiniz başlamadıysa bu kişi sizi stalkluyor. Sosyal medyanızda. Kimileriniz de işte internet aracılığıyla vesaire tanıştıysanız ve oradan yazışmalar, aranızda bir iletişim varsa da aslında bunun ötesine geçebilmek istiyor. Bu yetmiyor bu kişiye sadece. Sadece bu, bu durum bu kişiye yetmiyor. Gerçekten duygusal anlamda böyle bir karamsar bir, bakın hayal kırıklığına uğramış bir durumu var bu kişinin. Yeteri kadar istediğini elde edememiş arkadaşlar. Ve sosyal medyanızı bakın sürekli kurcalıyor dedim ya hatırlarsanız. Sosyal medyanızı kurcaladığında kendince kendisini üzen, belki de aslında doğru olmayan ama doğru olduğuna inandığı bir şeyler görmüş olabilir. Ve bunlara karşı bir şey olmuş olabilir bu kişide. Her halükarda ama bir kılıç omuz enerjisi hisseden, sizinle ilgili büyük bir merak içerisinde bir hali var gibi. Bakın yorgun hissediyor. Bir incinmişlik var bu kişide. Ya da bir karamsarlık var. Ve kendi kendini yoruyor sanki. Çok stoklamaktan da yorulmuş olabilir bu arada. Çünkü neden? Çünkü iletişimi şu an için arkadaşlar dolaylı yollardan ilerletiyor bu kişi. Yani doğru düzgün karşısına çıkıp söylesene. Hayır, bunu yapmıyor. Oradan bilgi almaya çalışıyor. Dur şuradan resmini beğeneyim öyle anlasın diyor derken kendi kendine aslında yoruyor. Ya da işte aa kesin bu sevgilisiydi bak deyip kendini bir şeylere inandırıp yine yoruyor kendisini. Evet. Birleşememeniz, bir araya gelememeniz ve belki de bu durumun hiçbir zaman çözümlenmeyeceği duygusu, inanı, inancı bu kişiyi daha da iyice yoruyor gibi gözüküyor. Aslında üzgün. Ve bu durumla ilgili aslında içten içe kendini suçluyor. Zaten geçmişiniz varsa ve hata yaptıysa zaten suçluyor. Geçmişiniz olmasa bile e, burada cesur bir şekilde öne çıkamaması ile ilgili arkadaşlar e, kendini suçlayanlar e, olabilir gibi gözüküyor baktığınız zaman. Ya da karşınıza çıktığı zaman ya onu beğenmezseniz, ya ona parmak doğrultursanız tabiri caizse, yani ya onu reddederseniz duygusu da bu kişiyi hakim almış gibi gözüküyor. Dediğim gibi geçmişiniz varsa kendini suçluyor ve onu affetmeyeceğinizi de düşünüyor. Geçmişiniz olmasa bile e, ya onu beğenmezseniz sizin karşınıza çıkarsa gibi bir durumdan korkuyor sanki.
Çünkü burada bakın öz sevgiyi pratik etme kartımız vardı hatırlarsınız. Narsist kartı var ve bakın ilk kartta ne demiştim ben size değnek altılısında? Yeteri kadar ilgi görmediğini düşünmek ve doymamak. Bu kişinin narsist tırnak içerisinde yapısı yeteri kadar aşk kupası ile birlikte tabiri caizse pohpohlanmıyormuş gibi hissediyor bu kişi arkadaşlar. Yetmiyor. Ee, ona karşı olan tavrınız, ilginiz artık bu hangi seviyedeyse. Bir ispat beklentisi içerisinde. Şu an için evet kendisini bakın geri tutan, geri çekmiş bir tavrı var gibi gözüküyor. İşte burada bu narsist enerjisi devreye giriyor olabilir. Sizden bir ispat bekleyen hali. Hele sizde de size bakınca güç kartını görüyordu hatırlarsanız. Evet bakın kalbini kendi kendine bir kafesin içerisine hapsediyor. Çünkü dokunur olabilmekle ilgili, duygularını açmakla ilgili, gizli sırlarını sizinle ilgili hislerini açıklamakla ilgili bir çekincesi var bu kişinin. Ve bakın burada bir kafesin içerisinde kalp, burada da çitlerin arkasında bir ağaç. Geri çekilişte o yüzden. Bakın aslında bir alma verme, karşılıklı bir duygu durumu. Bakın burada kupa altılısında çocuk kıza çiçek veriyor demiştim hatırlarsanız. Bununla ilgili düşünceler paylaşımda, paylaşım içerisinde olduğunuz düşünceler, hayaller bu kişinin kafasından geçiyor. Bakın kupa, altı, kupa ikilisinde de karşılıklı bir aşk olup olmadığını sorguluyor olabilir. Ve bakın kendisini size aslında ifade etmek istediği ama şu anda kendisini sakladığı duyguları var bu kişinin. Ve şu an için bunlarla ilgili açık, net ve dürüst değil. Ama bunları size açıklayabilmeyi çok isteyen bir hali var. Peki Tarot'un sana tavsiyesini. Şimdi bu kişinin çok fazlasıyla kafası karışık, çok fazlasıyla hayalperest, gerçeklikten uzak bir hali olabilir. Kafası işte ne yapması gerektiğiyle ilgili çok e, karma karışık, şeytan kartıyla bir araya gelmiş. E, yalan yanlış paranoyalara inanan biri olarak da karşımıza çıkıyor olabilir. Burada kupa yedilisiyle büyük arkana şeytan arkadaşlar.
Ve bu kişinin bir cesaretini, önce gücünü toparlaması gerekiyor diyor. Ve şu an için enerji olarak bundan e, biraz uzak gibi gözüküyor diyor arkadaşlar. O yüzden tabii ki istersen, tabii ki bu senin özgür iraden ama birazcık daha sabretmen gerekiyor diyor. Şu an için bu kişi tam anlamıyla hazır, net bir düşünce, net bir cesarette değil diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.